önünden geçemiyoruz bugün. Sıraya giremiyoruz her sabah olduğu gibi. Şiirlerimiz var, okuyamıyoruz yanı başında. Sana söz, bir bitsin şu zor günler, koşacağız yanına hemen. Çiçek bahçesine döndüreceğiz yeniden etrafını. İlk sana sarılacağız. Dimdik duracağız karşında. Göz göze geleceğiz yine gözüne yaş değmesin diye. Anlam veremeyecekler. Yaşımız bu kadar küçükken sevgimizin bu kadar büyük olmasına. Halbuki bayramın adı çocuk. Kendisi büyük. Önünden geçemiyoruz bugün. Sıraya giremiyoruz her sabah olduğu gibi. Şiirlerimiz var, okuyamıyoruz yanı başında. Sana söz, bir bitsin şu zor günler, koşacağız yanına hemen. Çiçek bahçesine döndüreceğiz yeniden etrafını. İlk sana sarılacağız. Dimdik duracağız karşında. Göz göze geleceğiz yine gözüne yaş değmesin diye. Anlam veremeyecekler. Yaşımız bu kadar küçükken sevgimizin bu kadar büyük olmasına. Halbuki bayramın adı çocuk. Kendisi büyük.